E-mutabakat sistemine üye olduktan sonra bazı firma ayarlarının yapılması gerekiyor. Mutabakat ayarları sekmesinde yer alan süre ayarları altında mutabakat erişim süresi, mail veya SMS olarak gönderdiğiniz mutabakatlara müşterilerinizin kaç gün içerisinde erişebileceğini belirtebilirsiniz. Otomatik arşivleme süresi alanına ise gönderdiğiniz ve okunmuş veya cevaplanmış olan mutabakatların kaç gün sonra otomatik olarak arşive alınması gerektiği ile ilgili gün bilgisini yazabilirsiniz. Geri bildirim e-postaları alanına reddedilen mutabakatlar için geri dönüş sağlanmasını istediğiniz e-posta adreslerini belirtebilirsiniz. Bu alana en fazla 3 farklı e-posta adresi girilebilmektedir. Hatırlatıcı sistemi kullanarak gönderilen mutabakatlara yanıt dönülmemesi durumunda belirlediğiniz zaman diliminde sistemin yeniden mutabakat gönderimi yapmasını sağlamış olursunuz. Yanıtlanmayan mutabakatlar için hatırlatma süresi girilerek belirtilen hatırlatma gününde yeniden mutabakat gönderimi yapılması sağlanabilir. Örneğin bugün gönderdiğiniz mutabakat üzerinden 3 gün geçmesine rağmen hala yanıtlanmamış ve hatırlatma süresine 3 gün girmişseniz, program 3 gün sonunda otomatik olarak yeniden mutabakat maili gönderecektir. SMS ayarları sekmesinden mutabakatların SMS olarak gönderilebilmesi için bazı ayarlar yapmanız gerekiyor. Mutlusel tarafından sizlere iletilen kullanıcı adı, şifre ve originator bilgilerini ilgili alanlara doldurabilirsiniz. Şablon ayarları sekmesinden ise SMS veya e-posta ile gidecek olan mutabakat şablonlarını görüntüleyebilirsiniz.